Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi ekibimle beraber GTA 5 Online Cayo Perico serisini tekrardan size çekeceğimizi zaten önceden söylemiştik. Şimdi de onu çekeceğiz. Konuklarımı zaten tanıyorsunuz. Ali, URAS ve aramıza yeni bir kişi daha katıldı, Mehmet Ali. Zaten Ali ile Uras'ı tanıyordunuz ama Mehmet Ali'yi tekrardan bir tanıyabilirsiniz.
Ha.
Mehmet Ali, sen kendini tanıt.
Kayıp. Merhaba, ben Mehmet Ali.
<laughs>
Bu kadar.
Evet, Mehmet Ali de ekibimize yeni katıldı zaten arkadaşlar. Biz önceden şeydik. Yeni seriler gelecek arkadaşlar. Playlist gelecek. Sonra da gerçek hayat gelebilir, bilmiyoruz. O da olabilir. Gelirse. Şu anda Cayo Perico yapıyoruz arkadaşlar. Önceden zaten size sözünü vermiştik çekeriz diye. Bu arada bizim playlist videolarımızı umarım beğenmişsinizdir. Geçen bir koydum. O güzel olmuştu. Şimdi yine farklısını çekeceğiz. Onu da beğenirsiniz umarım. Şimdi Pink Diamond var burada. Onu alacağız arkadaşlar.
Pink Diamond'ın değeri 1 milyon 500 bindir.
Evet. O civarlarda bir şey.
Yani İyi alacaksın. İyi para alacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda tünelin içinden girdik. Çıkıyoruz yukarıya doğru. Buradan tahmini yine bir kaç milyon kazanmayız. Ya kazanırız ama toplam olarak herkes 25 aldı yüzde. URAS 15 aldı.
Ali 35.
Ali 35 aldı.
Mehmet Ali Burak 25.
Ben Mehmet Ali ile 25 aldım. Aa, bir dakika, ben hemen alayım şurayı. O yüzden dedim toplu gitmeyelim de yakalanırız diye. Aha çıktı. URAS al kanka. Ne çıktı? Tamam, keycard.
Anahtar.
Ofiste de bir anahtar keycard vardır.
Bilmiyorum. Aa, gelin gelin ikililere. İkililere gelin.
Tamam.
Ben soldakini kafaya tutuyorum.
Aa, biriniz sağdakine vursun. Ben soldakine
Tamam, ben sağa vururum, sağa vururum.
Tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
1, 2, 1.
Güzel çıkmadı.
Uf, aynen tamam. Çıkmadı. Ha, zaten çıkmaz.
Ali.
Bulduk ya lan. Biz bunlar niye
Burası oraya aldı.
Dur Mehmet Ali, dur kanka.
Ben şuradan alabiliyorum bu arada.
Aa,
Bana bırakın.
Bekle dur, Uras çıktı.
Bana bırakın şurayı.
BURAK aldı onu. Tamam, ben böyle buradayım.
Hop, indirdim. Çıktı.
Böyle.
anahtar çıktı ondan. Ha, hadi gel.
Yukarıdan da kart çıkacak.
Gelin.
Yukarıyı ben alıyorum arkadaşlar. Siz şu an beni izliyorsunuz.
Mehmet Ali kanka dur dur dur.
Tamam, gel gel gel. Gel gel. Gelin gelin.
Kanka koş koş gel gel.
Geliyorum. Ya duvara girdi adam benim ya.
Arkadaşlar yukarıda bir adam var. Kanka yuvarlakla indiriyorduk değil mi?
Aha. Geldi.
Ay bir an yakalandık zannettim.
Tamam güzel. Arkadaşlar biz Uras'la ikimiz gidiyoruz. Mehmet Ali ile de Ali gidiyor. Çoğunlukla.
Ali siz aşağıdasınız değil mi?
Evet evet biz geldik, açıyorum kapıyı, git.
Tamam onlar aşağıda, biz key kartı da aldık.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar.
Dur, BURAK gelsene. BURAK gel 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 buraya. Gel gel.
Geldim, dur, ne oldu?
Ben Pink Diamond'ı alıyorum. Aa dur, keypad'i yapın.
Arkadaşlar şurayı da unutmayın. Çünkü burada bir tane ekstra para veren yer var.
Kanka hack var kanka burada.
Dur bekle ben geliyorum.
Arkadaşlar oradan az gelebiliyor. Bazen 80 bin, bazen 60 bin ama yine de yani bir katkısı oluyor mu? Bence oluyor ya. Biz yine de alıyoruz yani. Bir zararı olmaz size almanızın.
Tamam.
Yani diyelim bir kere 2000 2 milyona Kosakka alıyorsunuz. Onun kat kat daha çok parasını kazanıyorsunuz bu Cayo Perico'da.
Almak isteyen varsa alsın. Arkadaş.
Bence de alsın. URAS sen yapıyorsun değil mi kanka? Tamam.
Evet, evet.
Bir dakika.
Peki şu anda URAS yapıyor.
Ben Pink Diamond'ı alıyorum.
Ha,
Ne alayım?
Mehmet Ali sen altınları al kanka.
Biz ikimiz Mehmet Ali. Biz ikimiz şurayı açalım.
Tamam.
Tamam mı? Sen altınları al.
Okey.
Mehmet Ali, kanka şu önümdeki kim benim? Dur. Bu kim?
Benim.
Aa, BURAK. BURAK kanka dur.
Gel.
Ben Pink Diamond'a koşuyorum hemen.
siz şey yapın.
Gel Mehmet Ali geç yanıma. Geçin biriniz.
Mehmet Ali key card koyacağım kanka. Ana dur.
Burası taksa.
Şurayı açayım.
Yani
Bura oldu.
Okey.
ilk painting, ilk resmi alın.
Geç.
İlk resmi alın. Sonra altını alın.
Mehmet Ali sen resmi al. Resmi al aga.
Ben Pink Diamond'ı aldım. Alıyorum yani.
Al.
Al onu. URAS altınları sakın sen alma. Mehmet Ali alsın.
Al tamam.
Aa resmi aldım ha.
Tamam. Altın al şimdi.
Oğlum, oğlum %90'ını kapladı lan şeyin.
Tamam.
Kanka bu Pink Diamond'ı almak için heat diye bir şey diyor. Onu ben çok yapamadım. Ama yapıyorum yine de.
URAS sen gitsene.
Heat'in hepsini bastırma.
Al kanka.
Tamam.
Gitti, ben
Tamam.
Tamam.
alabildiğimi aldım.
Tamam.
Maxlandım ben.
BURAK devamını al.
Ben devamını ben alıyorum.
Devamını al BURAK.
Şöyle. Ali sende altın var değil mi?
Şuradaki altınları da.
Fazla. Var herhalde.
Ah açtım. Pink Diamond'ı da aldım. Kaç?
Arkadaşlar bu arada aşağıda.
1 milyon 200.
Ya şundan.
2 milyon oldu.
Oo şimdiden 2 milyon olduk.
Evet normal. 4 kişi gidelim.
Arkadaşlar bu arada
Ali ile benimki hiç dolu değil şu an.
aşağıda görebiliyorsunuz ne kadar para yaptığımızı şu anda ama tabii onun hepsini almıyoruz. Orada Pavel'di işte başkaları falan, bir de yarı yarıya alıyoruz.
Hemen çıkmayın. Çık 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 çık.
Hemen şuradaki altınları da alalım, zaten bitiyor herhalde.
Çıkın gel.
Mehmet Ali sen geliyorsun değil mi kanka? Mehmet Ali tamam.
Arkadayım kanka, arkandayım.
Benim çanta da daha hiç dolmadı.
Yok. Sok sok sok.
Benim maksimum ben tamam.
Dur, BURAK alsın şimdi.
<clears throat> Evet salın.
Girin içeri girin.
Tamam ben de alayım mı?
Dur alma alma, bir dakika ben bir alayım.
Hayır dur dur.
Benim çanta doldu, tamam.
İlk bir Burak alsın.
Ali gel.
Tamam Ali şimdi sen al.
Ali gel.
Dur orayı alma ilk. Tamam al.
Tamam. Al abi, al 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 al.
Oo 2 milyon 500 olduk lan, çok iyi.
Tamam buradaki altını al şimdi de.
Al.
De hemen çıkmayın sonra.
Şuradakini al.
Dur çıkma çıkma.
Arkadaşlar çok iyi para. Çok iyi para geliyor şu an.
Yo ben biliyorum URAS, şuradan bakacağım. Aynen. Tamam biri yok, buradan yardıracağız. Hiç kimse yok.
Yakın. Hayır gelecek az sonra.
Aa şurada altın kaldı beyler.
Tamam dur şu al. Dur.
Alın Mehmet Ali istiyorsan al.
Dur.
URAS URAS.
Dur.
Benimki tam, ben her şeyi aldım.
URAS. URAS al.
Alabileceğimi aldım ben.
Tamam.
3 milyon olur mu?
Olur.
Olur.
Dışarıda mı?
Bakayım. Hayır değil, bas bas bas.
Benimki doldu. Kiminki dolmadı beyler?
URAS.
Benim.
Şu aşağıya ineceğiz, aşağıya.
Tamam, gelin takip edin takip edin. Gel gel.
Ben Uras'ın yanına gidiyorum.
Gel.
Bir dakika gel gel gel. Mehmet Ali gel. Yanlış yere indik.
Geliyor.
Ha doğru, arka odaya gideceğiz.
Tamam ya, yanlış yere çık.
Aşağı attım.
Tamam gel.
Arkadaşlar hem yapmak eğlenceli hem vakit geçiriyorsunuz, üzerine para kazanıyorsunuz.
Evet.
Ben arkada kaldım lan.
Ama arkadaşlar bu Cayo Perico'ları bölüm olarak yapmayacağız.
Bence çok eğlenceli.
Bu bir kerelikti. Yani bir daha belki çekersek zevkine çekeriz.
Hayır belki bir daha çekeriz.
Ama onu da zevkine çekeriz yani.
Arkadaşlar bir de takılmaca videosu gelsin mi takılmaca?
Evet onu da yapabiliriz yani. Takılmaca ne demek istiyorsunuz derseniz.
Böyle serbest.
Aynen.
Milyon oldu.
Serbest.
İşte
Serbest.
Tamam benim hala dolmadı.
evimizi göstereceğiz arkadaşlar.
3500'ü bulur mu?
Kanka 305 bulabilir evet.
Olabilir. Gelin. Tamam çabuk çıkın gel.
Mehmet Ali kanka gel gel Mehmet Ali gel.
Oğlum ya benim adam yürüyor ya.
Bir dakika arkadaşlar şu arada sakın karaya basmayın.
Ben bir kere bastım, şuradan uçtum.
Hayatınız kayar.
Gitti her şey.
<laughs>
Yine
Ben bastım bir kere
Mehmet Ali kanka gel gel Mehmet Ali kanka.
25'e göre iyi kazanacağız.
geliyorum geliyorum.
Ali bas.
Ben bir kere bastım karaya, Trabzanlarda durdu adam.
Gelin.
URAS girecek değil mi? Yol aç.
URAS alacak.
Ben gireceğim de içeride bir şey yok gibi.
URAS senin çanta az mı kaldı? Az bir şey mi alabilir yoksa daha alır mı?
Az kaldı.
Tamam.
Ya burada bir şey yok.
Burada bir şey yokmuş oğlum, boşuna açtık.
Painting alamazsın.
Çık çık çık.
Çık çık çık.
Tamam şimdi o zaman kaçalım. Gel.
Aynen kaçacağız, yapacak bir şey yok.
Kaçalım. Arkadaşlar ben hayatımda ilk kez 3 milyonu gördüm Cayo Perico'da. En fazla 2.800'ü görmüştüm.
URAS aslında ilk bir painting alsaydın sonra altın alırdın, aslında o zaman olurdu.
Dur gelme gel. Buraya. Dur, buraya geliyor, buraya geliyor.
Gel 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 gelin.
Hop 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 hop. Gel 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 gel. Spor salonuna gel Mehmet Ali. Ay Mehmet Ali değil ki.
Tamam gelin gelin gel.
Bas bas bas.
Gel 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 gel. Gelin.
Arkadaşlar buradan sonrası zaten
Çabuk
Bas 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 bas
kolay.
çabuk beni takip et.
bas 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 bas. Mehmet Ali bekle. Kanka arkasını döndüğünde koş.
Koşuyorum ben zaten.
Arkadaşlar biz neden bir şey yapmadık derseniz URAS biraz daha profesyonel oynadığı için daha iyi biliyor.
Helal be. Aa dur.
O yüzden genellikle Uras'a bırakıyoruz bu işleri.
Gel.
Bir de 4 kişiyiz arkadaşlar, ne yapabiliriz ki?
Ali bas çabuk hadi.
Geldim.
Aa, ama bence Buran dedi mantıklıydı. 2-2 ayrılıp her şeyi yapabilirdik. Ama Mehmet Ali de yeni başladığı için ama o da yapacak yani. Ben de ilk başladığımda yapamıyordum. Hatta Burak'la URAS yapıyordu sadece. Ben izliyordum onları.
Evet.
Sadece yürüyordum. Ama onlar yine...
Arkadaşlar zaten ben de bilmiyordum. Usta...
Bir dakika ben bu adamı alayım beyler.
Dur Ali bekle bekle.
Bir dakika ben alabilir miyim?
Ben alıyorum ben. Tamam, binsin biri.
Ben binerim.
Arkanıza binebiliyor musun?
Hayır. <laughs>
Bilemiyorum kanka.
Takip edin beni.
Tamam dayı.
Koş koş Uras'ın arkasından koşun.
Bak
Ay Burak kim motorda beyler?
ben arabayı görüyorum.
Burak.
Araba geçiyor.
Beyler Burak'ı takip edin.
Ben bas. Yalnız oradan değil ya, bak burnun ucundan atlayalım.
Geliyorsun.
Uçtan. Zaten oradan gidiliyor. Oradan daha yakın gidiyorsun. Tam ucuna gelin. Gelin ben buradan basarak, tamam ben direkt geldim. Ucundayım. Çok bayağı geldim ben.
Ya kanka ben silah bıraktım daha hızlı koşuyorum. Mehmet Ali sen de silah bırak kanka.
Evet silah bırakın.
Bıraktım.
Arkadaşlar bu size kısa geldiyse ya da şey olduysa hani bilmiyoruz. Yani belki bir daha çekebiliriz, bilmiyoruz.
Daha uzun iki tane Cayo Perico aynı anda yapabiliriz istiyorsanız da.
Ya bilmiyoruz. Belki bir gün onu olabilir ama bu bölüm olarak gelmeyecek. Onu kesin ve net olarak söyleyeyim. Çünkü sürekli böyle 4 kişiyiz
Bu arada şimdi de yüzerken aşağı dalmamız gerekiyor ve dümdüz yüzmemiz gerekiyor.
Aldım ben.
arkadaşlar.
Ben de daldım.
4 kişi olduğumuz için herkes yani yakalanabiliriz. Orada herkes şey sıkıyoruz. Orada kayıtları alamıyorum. Ben sadece kendi kaydımı çekiyorum falan ama o yüzden ama yine de iyi yani.
Ama mesela iki...
Ben kaçtım.
Ya bence de çok iyi. Ben de kaçıyorum.
Arkadaşlar bu hafta
Ben yüzüyorum şu an.
Kanka en derine bak, en derine, en derine.
şu anda hafta sonu ve bir sonraki hafta size çok güzel videolar gelecek.
Batıyorum.
Stok videolar yapmaya başlıyoruz arkadaşlar yavaştan.
Arkadaşlar başka başka oyunlar da gelsin mi? Rocket League, Fall Guys gibi.
Evet, Rocket League olabilir. Fall Guys de olur, Rocket League de olur.
Fall Guys da olur. Fall Guys da olur. Hatta bence Fall Guys'ta çok eğleniriz. Yeni sezon da başladı.
Tamam. O zaman
Ben yüzüyorum hala.
bir kere Fall Guys'ta bir
Evet, kaçtık şimdi?
Ben de kaçtım.
video
Burada bitti.
Bir kere Fall Guys'ta
Ben kaç oldum? Ben hala yüzüyorum, anlamadım.
Yüzme yüzme.
arkadaşlar bir kere Fall Guys'ta bir video çekeriz. Eğer onu beğenirseniz de şey yaparız. Şimdi geldik.
Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra mesela gerçek hayat mı daha çok gelsin? Heist mi daha çok gelsin? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
O ayıp.
Şimdi kim kaç aldı onu göreceğiz şimdi.
Oo.
Kaç milyon aldı?
Arkadaşlar bu arada biz şey yapamıyoruz.
Ben
Gerçek hayatları sürekli çekemiyoruz. Nedenini söyleyeyim. Çünkü şey olmuyor yani, arada bir gelemiyoruz. Sonra işte bazı mikrofonda şey oluyor. Şarj lazım filan, şarjı bitiyor. Bazen işleri çıkıyor bazı kişilerin. O yüzden gerçek hayat genellikle gelmiyor. Ama gerçek hayatta hani sürekli gelmese de arada bir çekmeye çalışacağız. Çünkü gerçek hayatta da ben çok eğleniyorum gerçek hayatta. Bunun devamı gelecek.
arkadaşlar bitti. 12 dakikada yapmışız 4 kişi. Bu bir aramızda rekor arkadaşlar.
Bana 707 şey geldi. Ali'ye kaç geldi?
Bana da
324 geldi.
Tamam. Güzel arkadaşlar. Zaten şimdi bundan sonra bir ya playlist ya da gerçek hayat çekeceğiz. Size bu hafta ve bir sonraki hafta için stok videolar çok güzel olacak. O zaman umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Konuk olduğunuz için. Görüşmek üzere.
Biz de sana teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Bay bay.
ediyoruz. Görüşürüz.